Sevgili gençler merhaba. M S Ü ile ilgili bir video çekmiştim. Orada Milli Savunma Üniversitesi sınavı ile ilgili genel bilgiler vermiştim. Neden bu sınava girmeniz gerektiğini anlatmıştım. O videonun altına çeşitli yorumlar geldi. Orada bazı sorular var. Bunları cevaplamak için de yeni bir video çektim. Ne sordu arkadaşlarımız? Mesela işte M S Ü sınavına girmek yeterli mi? T Y T ve A Y T'ye de girmem gerekiyor mu? Kaç puan almalıyım? M S Ü'de hangi puan türünden alımlar var? iki bin yirmi ikide taban puanlar kaçtı? Kaç net yaparsam başarılı olurum? Ya da şehit ve gazi yakınlarına, çocuklarına bir imtiyaz, bir ayrıcalık var mı? Bununla ilgili sorular geldi. Ben de bu videoyu çektim. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar T Y T ve A Y T'ye girecek miyim? Önce buna cevap verelim. Harp okullar için T Y T ve A Y T'ye giriyoruz arkadaşlar. İkisine de girmemiz gerekir. Astsubaylık meslek yüksek okullar için sadece T Y T'ye giriyoruz. Yani harp okullarını dört yıllık olarak düşünün. Bunlar için hem A Y T hem T Y T'ye girmemiz gerekiyor. Astsubaylık meslek yüksek okulları, bando yüksek okulu için de sadece T Y T'ye girmemiz gerekiyor. Peki bunlardan ne kadar puan alacağız? Harp okuluna girmek isteyen adaylar A Y T'den en az yüz seksen puan almalı. Yalnız bu taban puanlar sabit değil arkadaşlar. Her sene Milli Savunma Bakanlığı tarafından bu değiştiriliyor. Astsubaylık meslek yüksek okuluna girmek için de T Y T'den en az yüz elli puan almamız gerekiyor arkadaşlar. Yine bu puan da değiştirilebiliyor. O zaman harp okullarına girmek için A Y T'den yüz seksen puan alıyoruz. Meslek yüksek okullarına girmek için astsubaylık ne yapıyoruz? T Y T'den en az yüz elli puan almamız gerekiyor. Peki M S Ü'de hangi puan türleri hesaplanacak? Arkadaşlar sayısal, eşit ağırlık, sözel ve genel puan hesaplanacak. Bunların da işte tabloda gösteriyor. İşte sayısal puan için Türkçenin yüzde yirmi beşi, matematiğin yüzde otuz beşi, fen bilimlerinin yüzde otuzu, sosyal bilimlerin de yüzde onu. Peki arkadaşlar şimdi şeye bakalım. Hangi bölüm hangi puan türünden alıyor? Kara Harp Okulu arkadaşlar hem sayısal hem eşit ağırlık hem de sözel puanından alıyor. Deniz Harp Okulu sadece sayısaldan alıyor. Hava Harp Okulu da yine sayısaldan alıyor arkadaşlar. E, iki yıllık olanlar yani meslek yüksek okullar ise genel puandan alıyor. Yani sayısal, sözel, eşit ağırlık değil de bir de genel olarak hesaplanan bir puan türü var. Oradan alıyor. Peki ek bilgi olarak ne verelim? Şehit gazi çocukları ile gazi statüsündeki adayların ikinci seçim aşamasına çağrılmalarıyla ilgili olarak adayların iki bin yirmi üç M S Ü sınavından aldıkları puana yüzde on ilave yapılıyor arkadaşlar. Ondan sonra çağrılıyor. Yani yüzde on ek bir puanları var. Başka Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu adayları ile ilgili bir duyuru var. Güzel Sanatlar ve Konservatuvar Lisesi mezunlarından, ama bunlar müzik veya müziğe yönelik bir daldan mezun olan ya da olacaklardan arkadaşlar belirlenen kontenjanda aday çağrılıyor. Bunların M S Ü sınav puanına bakılmıyor. Yani sınava girmeleri yeterli.
Gelelim arkadaşlar iki bin yirmi ikide M S Ü erkek adaylar için taban puanlara. Kara Harp Okulu'nda sözelde taban puan üç yüz kırk sekizde kalmış. Yine Kara Harp Okulu'nda eşit ağırlıkta arkadaşlar üç yüz on üçte kalmış. Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu ve Sahil Güvenlik'te sayısal türünde de arkadaşlar üç yüz on birde kalmış. Hava Harp Okulu'nda ise taban puan üç yüz ellide kalmış. Bu erkek adaylar için. Bunları bir kenara yazın. Az sonra size bir site göstereceğim. Orada kaç net yaptığınızda kaç puan geldiğini göreceksiniz. İkincisi arkadaşlar kadın adaylar için Hava Harp Okulu sayısal puanı üç yüz doksan altıda kalmış. Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu işte sahil güvenlikte sayısal puan üç yüz seksen altıda kalmış. Kara Harp Okulu eşit ağırlıkta da arkadaşlar puan üç yüz yetmiş dokuzda kalmış. İki yıllıklarda da arkadaşlar genel olarak puan iki yüz seksen altıda kalmış. Onunla ilgili de bir ayrıntı var. Ona bakalım. Burada da arkadaşlar az önce söylediğim gibi iki yıllık meslek yüksek okullarında astsubaylıkta iki yüz seksen altıda kalmış. Bando mesleki ve yüksek okulda iki yüz kırkta kalmış. Bir de güzel sanatlardan başvuranlar var. Onda da taban puan yüz otuz dokuz. Zaten yüz otuz dokuz almak için de sınava girmeniz hemen hemen yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Az önce söylediğim gibi bazı web siteleri var. Bunlara yaptığınız sayıları, yaptığınız doğru ve yanlışları yazıyorsunuz ve bunlar size kaç net, kaç puan aldığınızı söylüyor. Şimdi hemen o sitelerden birine bakalım. Daha sonra da videomuzu tamamlayalım. Arkadaşlar webpuan nokta com sitesine girdim. Burada örneğin ne yapalım? Biz Türkçeden yirmi beş tane doğru yapmış olalım. kırk sorudan. Sosyalden on beş doğru yapalım. Matematikten yirmi beş doğru yapalım. Fenden de yine on beş doğru yapalım. Yalnız şunu hatırlatayım. M S Ü sınavında dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Onu da unutmayın. Şimdi puanımızı hesaplayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada puanımızı söylüyor. Sayısaldan bu netlerle üç yüz yetmiş sekiz alıyorum. Sözel puanım üç yüz doksan geliyor. Eşit ağırlık puanım üç yüz yetmiş altı geliyor. Genel puanım da üç yüz yetmiş yedi geliyor. Bu puanlara göre tabii ki iki yıllık meslek yüksek okullarına gidiyorum. Neden? Çünkü astsubaylık için iki yüz seksen altı yeterliydi. Bando okulu için de iki yüz kırk yeterliydi. Başka arkadaşlar mesela ben e, Kara Harp Okulu'nu seçseydim sözelden yine puanım fazlasıyla yetiyor. Hava Harp Okulu için yetiyor mu? Sayısala bakalım. Biliyorsunuz Hava Harp Okulu ne yapmıştı? üç yüz elliden almıştı. O da yetiyor. Yani bu puanlar aslında fazlasıyla size yetiyor. Hatta buraları yirmi, yirmi yapalım. Tekrar hesaplayalım. Bakın yine üç yüz kırk, üç yüz altmış, üç yüz kırk, üç yüz kırk beşlerde bir puan alıyorum. Bu puanlar bize bile hayli hayli yetiyor arkadaşlar. Hatta ne yapalım? Sözelden azaltalım biraz. on yapalım. Fenden on yapalım. Tekrar hesaplatalım.
Yani arkadaşlar ben yarı yarıya yapsam bile ne yapıyor? Sayısaldan üç yüz on beş puan gelmiş. Sözelden üç yüz yirmi üç puan gelmiş. Eşit ağırlıktan üç yüz on beş, genelden de üç yüz on beş. Yani yarı yarıya biraz geçersem ben kara ve deniz harp okullarına yerleşebilirim. Biraz daha iyi yaparsam hava harp okuluna da yerleşebilirim. Zaten iki yıllık meslek yüksek okullar için de zaten çok fazla bir net yapmama gerek yok. iki yüz seksen altıda kalmış. Bu da yarı yarıyadan daha az yapsanız bile yeterli. Umarım bu videomda faydalı olmuştur. İnşallah istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. İnşallah sınavda başarılı olursunuz. Herkese kolay gelsin. Başarılar diliyorum.